Sana helal olsun. Bulutlara bakın. X.
Şarkının adını bulmak üzereyim.
Ne yapıyorsun ya Siri? Ay.
Bu parçanın hangisi olduğunu bilemiyorum.
Siri dava açacağım yemin ederim Apple'a. İmha et kendini. Bunu Alperen bana çok yakıştırdı. O yüzden ben de daha fazla yapmaya başladım. <laughs> Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bugün birlikte yeni aldığım ürünlerle, bakın yeni aldığım ürünlerden bir kısmı bunun gibi inanılmaz güzel renklere sahip paletler, böyle yeni bir bronzer. Bunları deneyeceğiz. Birlikte şöyle tatlış bir makyaj yapacağız. Cildimi bir yüz yıkama jeliyle yıkadım. Şimdi Pixi'nin elimde şöyle C vitamini toniği var. Çok güzel bir tonik. Bu Sephora'nın e, bir lansman paketinin içerisinden çıkmıştı bana. Bununla yüzümü önce bir siliyorum şöyle. Evet. Şimdi üzerine bu hyaluronik asit serumundan var. Birazcık bundan koyuyorum. Elime alıyorum ve Fruida'nın dünya üzerine en sevdiğim nemlendiricim mi? Hayır, ama yine de hani İstanbul'da şu an bu var yanımda. Ürünlerimin çok büyük bir kısmı şu anda Güre'de, Balıkesir'de. Ben hani bir haftalığına falan geldim buraya. Bazı işlerim vardı halletmem gereken. O yüzden zaten makyaj malzemelerimin, fırçalarımın falan çok büyük bir kısmı orada. Hani elimde kalan şöyle azıcık e, ürünle yapmaya çalışacağım bugün makyajımı. Dört adımlı bir cilt bakımı yaptık. Şimdi bunun üzerine makyaja geçiyorum. Fit Me'nin birazcık da bronzlaştığım için on numarasını kullanıyorum. Normalde daha açık bir rengi tercih ederim ama bu göz altlarımı çok güzel kapatıyor. O yüzden yaz tatillerinde genelde bundan sürüyorum göz altlarıma. Birkaç tane varsa kızarıklığım onları kapatıyorum. Yani full bir cilt makyajı yapmamaya dikkat ediyorum. Yoksa böyle cildimde ağır yağlı bir katman varmış gibi hissediyorum ama bugün çok güzel bir göz makyajı yapmayı planladığım için cildin kusursuz görünmesi benim açımdan önemli. Gözden başlamak istiyorum bugün. Fit Me ile hemen şöyle gözlerimin üzerine sürüyorum. Bir baz sağlayacak. Kullandığım fırçadan Nascita'nın yüz otuz altı numaralı e, kapatıcı fırçası. Gerçekten çok sevdiğim bir fırça bu da. Aldığım günden beri her makyajımda kullanıyorum ve Sonsuz öneriyorum. Şöyle bir far paletimiz var. Revolution'ın Prestige isimli far paleti. Bunu Watsons'tan yetmiş bir liraya aldım. İndirimde yakalamaya çalışın Revolution'ın far paletlerini. Çünkü özellikle Watsons'ta çok güzel indirimlere giriyor ve sık sık giriyorlar. E, ama yine de kullandığım ürünlerin çok büyük bir kısmını bulabildiklerimi linkleyeceğim. Videonun açıklamalarına mutlaka uğrayın. Şununla bir makyaj yapmak istiyorum. Günlük makyajımda bugün mesela şu rengi kullandım ve ya öyle güzel yapışıyor ki hani glitter gibi duruyor. Glitter kadar aşırı patlak ve simsim durmuyor ama sedefi ve verdiği ışıltısı o kadar yoğun ki sanki altına böyle bir glitter baz geçmişsiniz gibi. Hani çok basit bir uygulama. Parmağınızı alıyorsunuz, koyuyorsunuz ve tak diye tutunuyor. Şöyle de göstereceğim bakın, çok fazla bastırmadığım halde şu şeyin yoğunluğuna bakın ya. Pigmentasyonlar gerçekten çok başarılı. Şahane. Başka merak ettiğiniz bir renk varsa şu ortadaki pembe mesela. O kadar güzel renk veriyorlar ki. Bileğimin iç kısmına gösteriyorum. Arkadaşlar acayip güzel. Seviyorsanız böyle parlak görünümler yapmayı, birazcık da farklı renkler, alışılmışın dışına çıkmayı bence harika bir palet bu Prestige. Hani iyi ki almışım. Son zamanlarda verdiğim en iyi yetmiş lira diyebilirim bunun için. Şimdi sadece bunu kullanarak aslında çok basit ama çok bence göz kamaştırıcı bir makyaj yapacağız. Bu paletin en açık ve baz olabilecek rengiyle önce hafif bir uygulama yapacağım gözüme. Bulutlara bakın! Elimdeki fırçalar gerçekten normalde hani pek bayıldığım fırçalar değil. Hatta elimin hiç gitmediği fırçalar. Muhtemelen AliExpress'ten ya da pazardan aldığım ürünler bunlar. En sevdiğim fırçalarsa Nascita'nın böyle profesyonel fırçaları var. Onlar hani her kuruşunu hak ediyorlar gerçekten. Mesela bu da onlardan bir tanesi. Şu konuda emin olamadım. Acaba şu yeşille şuradaki kahveyi karıştırarak mı bir makyaja gitsem? Yoksa yine yeşille şuradaki mürdümü karıştırarak mı bir makyaj yapsam? Mürdüm de mürdüm gibi değil ki, kırmızı gibi duruyor. Hani pigmentasyonları çok güzel gerçekten. Paletin en koyu kahve rengini alıyorum ve dış köşeye iyice gölge veriyorum. Çünkü gözlerin ön planda olduğu, gözleri patlattığımız bir makyaj olacak bu. Güzelce dağıtmaya çalışıyorum bu elimdeki fırçalar ne kadar imkan verirse. Mürdüm rengini aldım ve şu dış köşeye oturtuyorum. Oo, bayağı güzel.
Wow. Ya şu transferin güzelliğine bakar mısınız? Ve sadece bakın parmağımı kullandım. Yani ne bir fırça var ne altına bir baz uyguladık. O kadar kolay ve güzel makyajlar yapmanıza imkan sağlıyor ki çok pahalı lüks kozmetiğe taş çıkartacak ürünleri var Revolution'ın. Sana helal olsun. <laughs> Şurada çok hafif geçişi güzelleştireceğim.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Şunu kullanayım.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Hani günlük makyajlar da birazcık renkli ve farklı olmaya başladı. Trendler bu yönde hep.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Yani çok daha cesur renkler, çok daha simli, glitterlı, pullu makyajlar yapıyoruz ki ben bu olayı çok seviyorum yani.
As you fade away.
Fit Me'yi kullanıyorum ama bitmek üzere.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm
Missha'nın B B'sini kullanıyorum. Bendeki yirmi bir numara. Şöyle birazcık sıkıyorum. Bunu bütün yüzüme dağıtırım. Bakın şöyle hafif gri tonlu ama gerçekten çok güzel, kapatıcılığı da orta olan bir ürün. E, ciltle çok güzel bütünleşiyor Missha'nın ürünleri. O yüzden ben hayranım. Yani Missha'nın daha elime ulaşan, kullandığım bir tane kötü izlenimli ürünü olmadı. Yani hepsine hayranım. Şöyle yakından da bakayım. Mesela ne kadar kendi cildim gibi ne kadar doğal durduğunu ve verdiği şu aydınlık parlak görüntüyü görüyorsunuz değil mi? Yakından baktığımda da asla pütür pütür bir görüntü yok. Yani ay cildi yani porselen gibi yapıyor. Eğer Pure Beauty'nin mesela o eski formülünü seviyorsanız C C kremini, bence bu ona çok benziyor. Ve kırk iki S P F içeriyor aynı zamanda. Bunu yeni aldım. Revolution'ın Cool isimli sıfır bir numaralı ürünü. Şu elimdeki fırçaya bakar mısınız Allah aşkına? Şöyle elimden geldiğince dağıtmaya çalışacağım. Nerede Nascita Pro'nun fırçaları? Bu zamanda H and M'den aldığım ah, bir fırçaydı ve pek mesut değilim. Alnıma getiriyorum. Şu şakaklarıma uygulayacağım şu kısma. Son zamanlarda o kadar çok seviyorum ki insanların makyaj videolarını izlemeyi. Yani kafayı yiyeceğim. Şimdi yine Missha'nın bir allığı var elimde. Bunu kullanacağım. Hani rengini Tonunu falan sevdiğim bir ürün ama bu makyaja, bu göz makyajına ne kadar gidecek emin olamadım. Deneyelim. En güzel tarafı çok güzel dağılıyor olmaları. Dünyanın en kalıcı ürünleri değil ama üzerine bir de toz ürün geçerseniz bence kalıcılığını da arttırırsınız. Çok doğal duruyorlar ciltte ve hafifler. Yağlı hissettirmiyorlar asla. Missha'nın ürünlerini çok çok seviyorum ya. Neyse. Şimdi highlighter olarak şunu kullanabilirim ama fırçam yok. Şöyle iğrenç bir fırçam vardı Eclipse'in vakti zamanında aldığım. Bununla deneyeceğim ama hiç umudum yok. Yani oluyor mu? Bir tane elimde Beaulis'in dudak kalemi var. Beaulis'in asansörlü dudak kalemleri kaymak gibi. Hani böyle cildinizde, dudağınızda gerçekten kayıyor. Kullanmak çok kolay ama birazcık dikkatli olmanız gerekiyor. Daha sert kalemlerle bir tık daha kontrol sağlayabiliyorsunuz ama gerçekten çok seviyorum. Rengini de çok seviyorum ama o kadar uzun süredir benimle ki bakın soyulmuş, okuyamıyorum o yüzden. Tamam. Altına nemlendirici gibi bir gloss uyguluyorum. Nemlendirici niyetine The Balm'ın Plump Your Pucker isimli e, serisinden. Bu hangi numaraymış? Hmm, X.
Şarkının adını bulmak üzereyim.
Çok korktum. Ne yapıyorsun ya Siri? Allah'ım yüreğimi yerine sokmaya çalışıyorum. Ben neden böyle bu...
Bu parçanın hangisi olduğunu bilemiyorum.
Ay. Siri dava açacağım yemin ederim Apple'a. Kapan. Kapat kendini. İmha et kendini. Ay yürü git ya. Bir şey izliyorsun, dizi izliyorsun, tak diye Siri ayaklanıyor, canlanıyor durup dururken. Kardeş sana bir şey soran oldu mu? Sana fikrini soran oldu mu? Neyse devam ediyorum. Şimdi üzerine böyle çikolata kokulu, gerçekten o kadar güzel kokuyorlar ki Le Chocolates serisinden Ultra Matte Liquid lipsticklerinden kullanıyorum. Bendeki sekiz yüz altmış iki numarası. Kış aylarında yani bu kadar bronzlaşmamışken bana çok koyu geliyordu. Ama şu an o kadar güzel duruyor ki bakın şimdi. Ah. Kaşlarımı aldırdığım için sağdan soldan çok fırlamıyorlar. O yüzden şöyle eski bir diş fırçasıyla yukarı tarıyorum. Bununla yetineceğim. Bir de size çok güzel bir keşfimden bahsedeceğim. Bu çil kalemini duymayanınız kalmamıştır zaten. Tint yapıda böyle su bazlı bir ürün. Fazla renk vermiyor. Mesela şöyle elimin üstünde göstereyim bakın. Görüyor musunuz? Çok güzel dağılmaya müsait ve sulu bir e, ürün. O yüzden ben bunu kaşlarımda kullanmayı çok seviyorum. Mesela şöyle indiriyorum aşağı. Şuradaki açıklığı hop.
Gördünüz mü? Ondan sonra yukarı tarıyorum. Ve o kadar o kadar doğal bir şekilde dolduruyor ki yani kaşlarınızı. Eğer benim gibi seyrek kaşlarınız varsa ama o eski moda doldurulmuş ve çok belirgin kaş görüntüsünden hoşlanmıyorsanız, bakın o boşlukları doldurmak için ideal bir ürün. Çil yapacağım kendime. Şöyle şöyle, bilmiyorum gözüküyor mu? Sonra hemen elimle şöyle şöyle pıt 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 diye dağıtıyorum. Bunu Alperen bana çok yakıştırdı yaptığımda. O yüzden ben de daha fazla yapmaya başladım. <laughs> Şu an ışık bayağı kötü. O yüzden sizi taşıyorum buradan. Buralarda hafif çiller var. Kaşlarımı da hallettim. Rujumu da böyle. Bu kadar. Makyajın son hali bu. Birazcık gün ışığını kaçırdık ama yine de bence hani anlıyorsunuz. Biraz çilleri göremiyorsunuz sadece. Bir dahakine daha güzel bir ışıkta çekeceğim, söz veriyorum. Ve ara sıra size yeni kullandığım ürünleri göstermek, yeni aldıklarımı paylaşmak istiyorum. Sizin de hoşunuza gidiyorsa mutlaka yorumlarda belirtin. Ve ne tarz videolar çekmemi istediğinizi de yazın bana. İşte şu makyaj gelsin, bu gelsin. Hani böyle konseptler belirleyip onlara uygun makyajlar da çıkartmaya çalışabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğerlerine yine benzeyen bir makyaj oldu. Ben aynı tarzda mı makyaj yapıyorum ya? Sizi çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.